Merhabalar Koç burçları, Ocak ayı burç yorumlarınıza hepiniz hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bakalım Ocak ayı sizlere neler getirecek. Sanki böyle çok şaşıracağınız bir olay olacakmış gibi hissediyorum sevgili koçlar. Bakalım. Evet. Hmm, güzel. Bakalım. Tılsım ikilisiyle ve asa sekizlisiyle sevgili koçlar, e, sanki böyle bir konuda kararsızsınız. Bir şey yapmak istiyorsunuz. Gerçekten bunu o kadar çok istiyorsunuz ki ama böyle karar veremiyorsunuz gibi. Yani şöyle iki seçenek var sanki önünüzde. Ve siz de bir şey yapmaya çok heveslisiniz. Yani işte bir karar verebilsem ona koşacağım diyorsunuz. O şeyi yapmak için çok emek vereceğim diyorsunuz. Ama bir türlü karar veremiyormuşsunuz gibi. Devam edelim. Ee, Kılıç Şövalyesi ve Azize kartı devamında çıkıyor. Ee, sanki bu şey karşınızdaki, bakalım Kılıç Şövalyesi ve Azize ile çıkmış. Karşınızdaki kişi veya durum için çekmiştim bu kartları. Karşınızdaki şey sanki çok, o iki şeyde nasıl desem, birbirinin tam zıttı iki şey sanki. Bu yüzden belki de karar vermekte çok zorlanıyorsunuz sevgili koçlar. Ya biri Kılıç Şövalyesi kartıyla işte böyle çok e, savaşa hazır e, bir enerjidir Kılıç e, Şövalyesi kartı. Zihinsel bir savaşa hazırdır. Yani Kılıç, Kılıç Şövalyesi savaşçı bir kart. Azize kartı da bekleyen bir kadını gösteriyor. Yani işte sakin bir şekilde oturup bekliyor. Hani Azize enerjisi biraz daha sakin, Kılıç Şövalyesi daha hareketli bir enerji. Yani sanki siz böyle durup bekleyip emek vermek Azize gibi ya da Kılıç Şövalyesi gibi koş koşmak arasında git gel yaşıyorsunuz sanki. Yani önünüzdeki iki seçenek Böyle birbirinin tam zıttı iki seçenekmiş ya da iki durummuş ya da iki kişiymiş gibi. Kişi de olabilir bu <clears throat> sevgili koçlar. Şimdi bu şeylerden biri e, asa ikilisi, diğeri de tılsım dörtlüsü şeklinde e, görünüyor size. Yani asa ikilisi şeklinde görünen e, taraf size daha cazip, daha çekici, daha hoş geliyor. E, tılsım dörtlüsüyle yani bir taraf size biraz daha cimri geliyor. Ve ben şöyle hissediyorum. Büyük ihtimalle biraz daha e, hani oturup beklediğiniz e, Azize kartıyla işte temsil edilen taraf tılsım dörtlüsü. Biraz böyle cimri bir enerji gibi geliyor size karşı taraf belki de. Ya da şey e, bu kılıç şövalyesi de asa ikilisi gibi böyle biraz daha hani sevecen, tanıdık geliyor. Bakalım sonucunda neler oluyor? Eğer işte bu iki şeyden kılıç şövalyesi olanı seçerseniz sevgili koçlar, kupa altılısıyla, yani bu sizin zaten bildiğiniz nostaljik bir şey gibi sanki. Ama mesela şu Azize'yi seçerseniz e, asa ası çıktı. E, açıkça söylemek gerekirse Azize kartı yani sizin de tam da zannettiğiniz gibi değil aslında. Bu biraz daha durgun enerji. Çok zannettiğiniz gibi görünmüyor. Çünkü sonucunda asa ası oluyor. Ve e, biraz daha sanki daha rahat yapabileceğiniz şey Azize'ymiş gibi görünüyor sevgili koçlar. Kılıç şövalyesini daha önceden denemişsiniz ve biliyorsunuz. Bu yüzden Azize için bunu dedim. Hani e, Azize'yi de deneyebilirsiniz. Diğerini de deneyebilirsiniz tabii ki. Hani seçim sizin, karar sizin, yol sizin. Umarım iyi olanını seçersiniz sevgili koçlar. E, yorumunuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.